Türkistan'da e, nabzını, Türkistan'ın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Astana'ya gideceğiz. Dünya Kazakları Birliği bugün başkent Astana'da başlayan Uluslararası İş Forumu'nda çeşitli ülkelerde faaliyet yürüten yaklaşık iki yüz Kazakistanlı iş insanı ve sanayiciyi buluşturdu. İlk kez yapılıyor bu forum. Türkiye'den de bir heyet katılıyor. Foruma Türkiye'den katılan iş insanı Ganimet Kaysa yayın konuğumuz olacak. Buluşmanın önemini, toplantıdan neler beklendiğini konuşacaklar. Kiminle? Muhabir arkadaşımız bizi bekliyor, Nurgali Jusipbay'la.
Efendim, Dünya Kazakları Birliği başkent Astana'da Uluslararası İş Forumu'nu düzenliyor. Forum dünya genelinde faaliyet gösteren yaklaşık iki yüze yakın Kazak iş insanlarını buluşturdu ve bu bağlamda foruma, uluslararası foruma Türkiye'den de bir heyet geldi. Ve biz de bugünkü canlı yayında Türkiye Kazaklarından iş adamı Ganimet Kaysa'yı ağırlıyoruz ve hemen mikrofonu kendisine uzatalım. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Önemli forum düzenleniyor. Bize e, forumun gündemini aktarır mısınız? Ayrıca forum kapsamında nelerin yapılacak konusunda da e, seyircilerimize e, neler söylersiniz efendim?
Merhaba, hoş bulduk. Bugün e, Astana'da e, Kazak Birliği'nin ilk defa düzenleyen Kazak Dünya Kazak İş Adamlar Forumu e, oluyor. Bu da tarihimiz boyunca ilk defa böyle bir forum oldu. Dünyanın kırk üç ülkesinden iki yüzden fazla iş adamları burada toplanıyor. E, ben de e, Türkiye'den, İstanbul'dan buraya geliyorum. Yani Türkiye ile e, Kazakistan yani kardeş ülke, e, yıllardır çok güzel işleri oluyor. Ama ekonomik iş hacmi bu kardeşliğe e, şeyine yetmiyor, yani e, yakışmıyor bize. E, dolayısıyla Türkiye ile Kazakistan arasında ekonomik e, bir e, şeyi var, yani birbirini kapsanabilecek. Kazakistan'da ham madde çok güzel, e, ucuz e, enerji var. Türkiye'de pazar ve yurt dışına, yani Avrupa, dünya satış böyle bir pazar noktası. Bu konuda iki ülke arasında daha güzel işbirliği yapılabileceğine eminiz. Biz de e, şu an kadar Türkiye'nin teknolojinin Kazakistan'a getirmeye ve Kazakistan'ın güzel e, ürünlerini e, Türkiye'ye getirme işlerini yapıyoruz. E, bugün bugünleri e, biz e, Kazakistan Pavlodar e, vilayetinde e, günlük iki yüz elli tonluk kağıt fabrikasını şu anda bizim Kazak iş adam arkadaşına e, yapıyoruz. İnşallah yıl sonunda teslim edeceğiz. E, aynı şekilde e, bu Kazak ürün Türkiye'ye satmak şeklinde Made in Kazakhstan, e, yani tren yoluna e, böyle bir işbirliği düşüncelerimiz var. E, E, biz e, bence yani son gelecek e, on sene yirmi senede Kazak ve Türk arasındaki işbirliği daha güçlü olacak. E, en sonunda T R T'ye teşekkür ederim. İyi günler.
Çok teşekkür ederiz, var olun. Efendim bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve söz sırasını yine size bırakalım efendim.
Teşekkürler Nurgali Jusipbay. Kazak iş insanları Astana'da buluştu. Ayrıntıları paylaştık sizinle.